Evet arkadaşlar, günaydın. Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Bugün günlerden pazartesi. Giydim fesi. Bugün çocuklarımı okula getirdim, bıraktım. Şu anda okuldan çıktım. Kız kardeşim Emine ile pazara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugün haftanın ilk günü ve inşallah iyi bir gün olur. Çünkü bugün ödeme günü, ödemeler var. Toptancılarımıza ödeme yapacağız. İnşallah günümüz iyi olur, işimiz iyi olur arkadaşlar. İşte böyle günlerimiz geçiyor arkadaşlar. Ne yapacaksın? Hayat mücadelesi. Hayatta tutunmak için ne yapıyorsun? Ek işler yapıyorsun, çalışıyorsun, tırmanıyorsun. Yani çocukların için, yaşamın için. Biz geldik gidiyoruz arkadaşlar. Yani biz o kadar da önemli değiliz. Yiyeceğimiz bir lokma ekmek. Yesek de olur, yemesek de olur. Soğan ekmekle bile otursan bir soğan ekmek yesen karnın doyar. Ama çocuklar öyle değil. Çocuklar soğan ekmekle asla mutlu olmuyorlar. Ve olmasınlar da zaten arkadaşlar. Bir boğaz tokluğu değil mi bu dünya? Bu dünya bir boğaz tokluğu değil mi? Ama hayat mücadelesi gerçekten insanları dara düşüyor, sıkıntıya düşürüyor. Bu insanları üzüyor, yıpratıyor. Bazı insanlar takıntılı oluyor. Takıntılı olduğu için de bayağı bir üzülüyorlar. O yüzden de <clears throat> yani mücadele ediyorlar. Çift vardiyelerde çalışıyorlar. Böyle bir trafiğin içine doğru akalım arkadaşlar. Burası çok sıkıntılı bir yerdeyiz şu anda. Trafik çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Şuradan bir koparsam. Geçtim. Doğruca gidelim. Çok trafik yoğun bugün çünkü günlerden pazartesi, okullar açıldı. Açılınca da otomatik olarak da arkadaşlar trafik de yoğun oluyor. Antalya büyük bir şehir. Trafiği yoğun. O yüzden de sıkıntı. Sıkıntı yani. O kadar hızlı gidiyorlar ki yani sanki paşaya kelle kavuşturacaklar ya. Yavaş gidin yani. Bu kadar da hızlı gitmenin bir anlamı yok. Hiç kimse ölümü düşünmüyor. O kadar güzel bir hava var ki arkadaşlar bugün Antalya'da sıcacık. Sanki yaz gelmiş. Hiç demezsiniz ki Şubat ayı. Şubat ayı gibi değil yani. Tamamen yaz havası var.
Evet, tamamen yaz havası. <clears throat> Gidelim bakalım. Eşim sabah kalktı, erkenden gitti. Ben de çocuklarla kaldım evde. Emine ile kaldım. Kız kardeşim Emine arkadaşlar. Ben de kalıyor. O yüzden de Emine, ben, çocuklar evde kaldık. Eşim sabah kalktı. Büyük arabayla gitti. Biz de küçük arabayla gidiyoruz şu anda. Çocuklarımı okula bıraktık. Şu anda yol aldık. Çocukları bıraktıktan sonra nereye gidiyoruz? Pazara çalışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. O bizim işimiz. Pazarcıyız biz arkadaşlar. Günlük hayatımız pazarı kur, kaldır, kur, kaldır öyle. Günlerimiz öyle geçiyor. Yapacağımız bir şeyimiz yok arkadaşlar yani. Biz 45 yaşındayım, bu saatten sonra beni kimse çalıştırmaz ve ben de yapamam artık. Yani el işinde çalışamam. El işi gerçekten zor. Zor yani, el işi zor. Oturman, kalkman, yatman, her şeyin saatli. Benim canım isterse gitmeyi veriyorum. Canım isterse gidiyorum. Yemeğimi belirli saatlerde yemiyorum. Canım ne zaman isterse o saatlerde yiyorum mesela. Elinden geliyorsa insanlar kendi işlerini yapmaları lazım bence. Çünkü kendi işin daha rahat oluyor. Yorucu oluyor arkadaşlar, yorucuyuz. Mesela biz pazarcıyız. O kadar çok yoruluyoruz ki. Tam 16 metre tezgah açıyoruz. 16 metre tezgah bizi çok yoruyor. Mesela eşim namazdan sonra gitti. Yani daha ortalık karanlıktı gitti. Ben de işlerimi gördüm, toparladım. Şimdi ben gideceğim. Abartısız söylüyorum. 1'e kadar tezgah açacağız arkadaşlar. Tam 1'e kadar tezgah açılacak. Birden sonra da işte hem açıyorum hem müşterim geliyor. Birden sonra da 6'da da topluyoruz. Toplamaya başlıyoruz. Tezgah büyük olduğu için şey oluyor yani <clears throat> 8'e 8.30'a anca topluyoruz. Anca eve gelmem, yemek, bulaşık falan bayağı bir vakit geçiyor. Çünkü o da yemeğimi orada yapıyorum. Yemeğimi orada yapmamış olsam var ya arkadaşlar, mümkün değil, kavuşturamam. Her zaman yemeğimi pazarda yapıyorum. Küçük bir tüpüm var. Küçük tüpte yapıyorum. Her şeyimi küçük tüpte yapıyorum arkadaşlar. Büyük tüpte bile yapamıyorum yani. Birini yapıyorum, bir tane daha yapıyorum. Mesela dün ne yaptım? Dün yeşil fasulye, taze fasulye yaptım. Onu pişirdim, aldım kenara. Arabanın içine kattım. Ondan sonra da pirinç pilavı yaptım. Ondan sonra eve gelince de bir güzel bir cacık yaptım. Ondan sonra oturduk, afiyetçe yedik. Yemeğimi de evde yaparsam zaten ben 12'de bile yatamam. Zaten şu an 12'de 1'de yatıyorum. O zaman 12'de yatamam. Zaten 7 olmadan kalkıyorum. 6.30'da kalkıyorum. Ben ayaktayım.
Yani böyle maraton geçiyor arkadaşlar. Böyle sizinle de paylaşmak istedim maraton hayatımı. İşte evde 5 kişi yaşıyoruz arkadaşlar. Biz 5 kişilik bir aileyiz. Normalde 2 oğlum, eşim, ben varım. Şimdi bir de Emine kız kardeşim benimle beraber. Artık kız kardeşimi yanıma aldım. Biz beraber yaşayacağız. Diğer kız kardeşim deydi Emineciğim. Şimdi bize geçti. Biz aldık. Tamamen aldık. Hoşumuza gitmeyen ters olaylar olduğu için biz Emine'mizi aldık. Bizimle kalacak. O bizim evimizin prensesi. Benim küçük kız kardeşim arkadaşlar. Bir de konuşabilseydim. <clears throat> O da artık bizimle kalacak. Biz 5 kişiyiz arkadaşlar. Öyle. Öyle işte arkadaşlar. Önüme kırdı adam ya. İnsanlar var ya, yemin ederim sanki nereye yetişecekler ya. Her gün bu çevre yolunda kaza oluyor. Her Allah'ın günü bu çevre yolunda kaza oluyor. Ama yine insanlar akıllanmıyor ya. Ben bilmiyorum ya. Ya resmen önüme kırdı. Eğer bakmasaydım kesin kaza yapmıştım ya. Yazık ya. Can taşıyorsunuz. Biz burada varız. Can taşıyoruz. İnsanların umuruna bile gelmiyor. Canım anında canım sıkılır benim böyle işler arkadaşlar. Herkes var ya, yemin ederim dikkatli araba sürmüş olsa kesinlikle kaza olmaz arkadaşlar. Sinyalini düzgün verse, sinyallerini düzgün verirse, kırmızı ışıkta geçilmezse, sürat yapılmazsa, alkollü araç kullanılmazsa gerçekten hiç kimse de kaza yapmaz. Ölümler azalır. Ama insanlara bakıyorum da ya bir süratle gidiyorlar ki anlatamam ya. <clears throat> Yazık yani. Birçok ölenimiz var. Motor kazası, trafik kazası öyle. Allah analarına babalarına sabır versinler. Biz gidelim, işimize bakalım, tezgahımızı açalım. Perşembe günü ürünlerimizi aldık. Cuma günü biraz açtık. Cumartesi günü bizim yoğun pazarımız olduğu için açamadık. Dün de biraz açtık ama ürünlerimiz kaldı. Bugün açalım, satalım, para kazanalım. Çünkü ödemem var arkadaşlar. O kadar çok ödememiz var ki. O yüzden de sağ olsun toptancımız bize destek çıkıyor. Veriyor, götür, sat abla diyorlar. Allah onlardan razı olsun. Çok iyi insanlar, çok iyi gençler. Yani gerçekten <clears throat> ben memnunum toptancılarımdan.
Bu arada Payamlar Tekstil'le çalışıyorum arkadaşlar. Antalya toptancısı Payamlar Tekstil. Çok iyi insanlar. Buradan selam yolluyorum Sinan ve Baran'a. Tabii kızlarımız Ebru ile Sümeyya'ya da selam olsun. Onları da çok seviyorum. Şeker gibi insanlar gerçekten. Hepsi birbirinden iyi. Hepsi şeker gibiler. Allah ömürlerini uzun etsin. Güler yüz, tatlı dil, yılanı deliğinden çıkarılmış. Gerçekten çok güler yüzlü elemanlar ama tabii patronları da insan evladı arkadaşlar, insan evladı. Eli öpülür anneler yetiştirmiş yani. Gençler daha genç ama gerçekten değerli evlatlar. Allah herkese öyle evlat nasip etsin. Evet, pazarıma doğru gidiyorum. Pazarıma da az kaldı. Trafik çok yoğun bugün. Ya göz göre göre çıkıyorsun önüme işte. Biliyorsun geliyorum, sen hala çıkıyorsun ama. Bugün aksilikler üst üste mi geliyor? Bende mi bir anormallik var? Ama hep ileride görüyorum, tartışanlar falan da var. Herhalde okulun ilk günü millet biraz da stresli. Çünkü herkes birbirine fark ediyor, eliyle koluyla camdan cama tartışanlar var ilerlerde. Bugün ilk gün olduğu için herhalde biraz stres var millette. Emineciğim nereye gidiyorsun? Bugün Etiler Pazarı'na gidiyoruz arkadaşlar. Etiler Pazarı, Antalya Etiler Pazarı'ndayız. Pırıltı İç Giyim olarak sizlere orada hizmet sunacağız arkadaşlar. Antalya'da yaşayanların hepsini bekliyorum arkadaşlar. Pırıltı İç Giyim. Antalya'dayız arkadaşlar. Antalya Muratpaşa'dayız bugün.
Antalya Muratpaşa. Antalya çok güzel bir şehir arkadaşlar. Hepinizi davet ediyorum buraya. Gerçekten çok güzel bir şehir. Yaşanacak şehir. Sadece biraz pahalı bir şehir. Bir de 2 ay imkanın varsa buradan kaçıp gideceksin. 2 ayımız çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten 2 ay durulmuyor. Temmuz ve Ağustos'ta burası o kadar çok sıcak anlatamam yani. Çok sıcak. Biz 2 ay kaçıyoruz her sene. Temmuz ve Ağustos'ta gidiyoruz. Geziyoruz, yaylalara gidiyoruz. Bu sene yaylalardan hepinize çekimler yapacağım. Bu sene Azerbaycan'ımız var, Gürcistan'ımız var, Rize'miz var yine. Birkaç tane daha şehir var. Erzincan var, Tunceli var, Erzurum var, Elazığ var. Bu sene oraları gezeceğiz. Yani Antalya yaşanacak yer ama 2 ay kaçarsanız Antalya'nın üstüne şehir tanımıyorum arkadaşlar. Gerçekten Atatürk boşa dememiş. En güzel şehir Antalya diye demiş zamanında, boşa dememiş yani. Bir de geçim kolay arkadaşlar. Antalya'da geçim o kadar kolay ki biliyor musunuz arkadaşlar? Yani mesela bu kıyafetlerin eski diye giymiyorsun veya sıkıldın. Halından sıkıldın, perdenden sıkıldın. Hemen pazara dök, satıyorsun. Yani 50 liraya, 100 liraya kaça verirsen ver, satıyorsun yani. Evine ekmek getirebiliyorsun. <clears throat> Başka yerde öyle bir şey yok. Mesela git şuradan bir su al, getir şuraya koy, satıyorsun. Yani ne korsan koy satıyorsun yani. Gerçi eski ayakkabılarını koy, onun da ona göre alıcısı oluyor. O yüzden de Antalya'da geçim çok kolay. Yani diye Antalya'da geçinemiyorum diyen yalan söyler. Pahalı bir şehir olabilir <clears throat> ama pazara uygun. Pazara sabah mesela atıyorum 30 liraya da domates var. Öğleden sonra düşüyor 20 liraya, akşam düşüyor 15'e, en son düşüyor 5 liraya. Herkese kısım kısım yetiyor yani. Herkes alabiliyor. Parasına göre, bütçesine göre alışveriş yapabiliyorlar. Yani hepinizi görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten Antalya görülecek bir şehir. Biz 15 sene önce geldik, Antalya'ya yerleştik. İyi ki de gelmişim, iyi ki de yerleşmişim. Antalya'yı çok seviyorum. Ben Erzincanlıyım. Aslen Erzincanlıyım. Çok şehir gezdim. Ama hep derdim ki Erzincan'dan asla kopamam. Erzincan'dan dışarıya çıkamam. Ben Erzincansız bir hayat düşünemiyorum. 15 sene önce buraya gelirken ağlayarak gelmiştik ama arkadaşlar iflas etmiştik. İflas ettiğimiz zaman da ben buraya ağlayarak gelmiştim. Ama şu anda diyorum ki keşke ağlamasaymışım yani. Gerçekten neden ağlamışım ki? Ağlayarak gelmişim ki.
Gerçekten çok güzel. Aklım olsaymış yani daha önce gelseymişim daha iyi olurmuş Antalya'ya. Evet, şu anda <clears throat> pazarımıza girmiş vaziyetteyiz. Bakalım pazarcıların çoğu açmış. Pazarcıların çoğu açmış. Biz gidelim. Şimdi benim eşim de açmıştır. Yani öylesine gidelim. Şu an Etiler Pazarı'ndayız arkadaşlar. Çok büyük bir pazar. Aşırı büyük bir pazar. <clears throat> İşlerimiz de inşallah bugün çok güzel olur. İstediğimiz gibi satışımızı yaparız. Yani en azından kafamızdaki rakamı alırsak güzel olur. Arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz beğeni yapalım, yorum yapalım, abone olalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.